Seçimden önceki son haftaya artık girdik ve bugün haftanın ilk günü piyasalarda bir olağanüstü hal havası vardı. Bankalar şirketlere döviz satmakta isteksizlik ediyor. Bugün büyük bir kamu bankası, en büyük kamu bankası en fazla 10 bin dolar satıyordu. Başka bir kamu bankası 5 bin doları bile bugün yine vermekte isteksizlik ediyordu. Ve sadece bu arada tutarda limit yok. Saatte yani sürede de bir limit var. Şeref Fayyat ki eski bir hazır giyimci, şu anda TOBB'un Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Meclisi Başkanı bugün diyordu ki dövizi sabah saatlerinde aldınız aldınız yoksa mümkün değil. Yani sabah saatlerinde sadece bankalar şirketlere satıyor. Bir kere zaten işte en fazla 5 ya da 10 bin dolar satıyorlar. Ve bu arada sabah saatlerinde satıyorlar. Öğleden sonraya kaldıysanız alamıyorsunuz. Yani şirketlerin işi gerçekten iyice zorlaşmış durumda. Bu hafta şirketler tarafında zor geçecek. Ama bireyler tarafında bir sınırlandırma yok. Çünkü sandıkta biz oy kullanacağız ve vatandaşlara böyle bir sınırlandırma getirmeyi herhalde düşünmez ekonomi yönetimi, iktidar seçimlerden önce. Bugün ben de sabah bir bankada işim vardı, bir miktar döviz çektim. Epey bir müşteri vardı ve bir kısmı da, önemli bir kısmı da döviz çekmek istiyordu. Anlaşılan seçim öncesinde bir döviz çıkışı var bankacılık sisteminden. Ama banka şubesi İstanbul'un büyük ilçelerinden biri kimseye hayır demedi. Ya verdi ya da yarına ya da bir sonraki güne gün verdi. Yani kasasında olmayan tutarlar için gün verdi. Ama diğer müşterilere de bugün taleplerini karşıladı. Yani şimdi döviz tarafında gerçekten bir normal dışı bir durum var. Ama sadece orada değil, nakit avans tarafında sıkıntı devam ediyor mesela. Geçen hafta biliyorsunuz Perşembe günü Merkez Bankası bir yazı gönderdi bankalara ve dedi ki nakit avansları sınırlandırın, hatta bazı limitlerin üzerini dondurun. Ama sonra iktidar partisinin kendi içinden dahi tepki gelince Cuma günü o kararı kaldırdı. Fakat bugün haftanın ilk günü nakit avans çekimi sıkıntısı devam ediyordu bankalarda. Ve bu sefer bu ekonomi yönetiminin bir kararı değil, bankaların kendi kararı, kendi inisiyatifleriyle nakit avans çekimini sınırlandırdı bankalar. Bu hafta o da öyle gidecek, öyle gözüküyor. Bunun sebebini bir bankacı bugün nasıl bir ekonomi gazetesine anlattı. Diyor ki insanlar nakit avansla ucuza borçlanıp %40'a ulaşan mevduata yatırıyor. Yani %40 faize ulaşan mevduata yatırıyor. Bankalarda bu kadar talep olan bir ürünü zararına vermek istemiyor. Yani zararına dediği burada mevduat faizi ile kredi kartı faizi arasındaki büyük makas, büyük açı. Şimdi mevduat faizi %40'lara geldi ama kredi kartının faizi Merkez Bankası'nın politika faizine göre belirlendiği için çok düşük. Ne kadar düşük? %20 civarında, aylık %1.36, işte yıllık %20'nin altında. Dolayısıyla anlıyoruz ki bankacının söylediğinden bazı müşteriler nakit avans çekip mevduat faizine yatırıyormuş. Bu da tabii ki banka için zarar anlamına geliyor. Bu nedenle sınırlandırdılar. Yani önümüzdeki günlerde de nakit avanstaki sıkıntı maalesef banka tarafında devam edecek.
Şimdi bütün bu uygulamaların ekonomi yönetimi tarafında amacı döviz talebini içeride bastırmak. Çünkü seçim öncesinde dövizde bir yükseliş yaşanmasını istemiyorlar. Ama bugün haftanın ilk günü bu arada bankalar arası piyasada dolarda bir sıçrama gördük bir ara. 20 liranın üzerine çıktı. Ama sonra tekrar 20 liranın altına indi. 19.82'de benim videoyu hazırladığım dakikalarda. Ama işte içerideki güçlü talebi bankalar arası piyasa tarafında da bugün gördük. Kapalıçarşı'da ise doların alış fiyatı, yani bizim satış fiyatımız bugün 20.50 lira. Dolarımızı 20.50 liradan bozdurabiliyorduk. Şimdi önümüzdeki günlerde şirketler, bankalardan döviz alamayan şirketler kapalı çarşıya, serbest piyasaya yönelirse orada da doların alış fiyatının bir miktar yükseldiğini görebiliriz. Biliyorsunuz bayram öncesinde 21 liraya kadar gelmişti. Önümüzdeki günlerde bakalım oralara seçim öncesinde yaklaşacak mı? Bütün bunlar tabii ki seçime kadar olan süreyi şu anda inceliyoruz. Neler olacağını, neler olabileceğini öngörmeye çalışıyoruz. Seçim sonrası apayrı bir hikaye. Ama seçim sonrasında da döviz talebini arttıracak çok önemli bazı parametreler var. Ve bunların en başında da kur korumalı mevduattaki vade dönüşleri geliyor. Şimdi kur korumalı mevduatta Temmuz'dan sonra her hafta 8 ila 10 milyar dolarlık vade dönüşleri var. Bunların bir kısmı eğer KKM'den çıkmayı talep ederse işte o zaman gerçekten içeride döviz talebinin altındaki ateş çok ama çok artar. Ama Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bugün kur korumalı mevduatı savundu. Çünkü diyor döviz kurlarında istikrara katkı sağladı. Ve bu arada bütçe üzerinde ciddi bir maliyet oluşturmadığına da yine konuşmasında dikkat çekti. Bugüne kadar 95.3 milyar liralık bir maliyet oluşturduğunu söylüyor. Gerçi bu hazine tarafındaki maliyet. Çünkü dövizden dönüşenler için döviz getirisini Merkez Bankası veriyor. Ve öyle anlaşılıyor ki benim Nebati'nin söylediklerinden çıkardığım, Erdoğan kazanırsa ikinci turu KKM kur korumalı mevduat aynı şekilde devam edecek. Ve ama bunun yanı sıra maliyeti düşük tutmak için de herhalde dolara müdahale etmeyi de sürdürmeyi amaçlıyor ekonomi yönetimi. Ama diğer yandan da Merkez Bankası'nın rezervlerinde deniz bitti. Geçen hafta onu görmüştük. Yani piyasaya çok fazla satacak dolar kalmadı. Dolayısıyla yaz ayları döviz tarafında gerçekten çok sıcak geçebilir. Şimdi şunu merak edebilirsiniz. Bu KKM'nin bankalara bir yükü var mı? Yani Hazine ve Merkez Bankası yükleniyor. Hayır, bankalar tarafında bir yük yok. Çünkü bankalar sadece faizi veriyor. Bankaları asıl ilgilendiren dövizin seçim sonrası nereye çıkacağı. Yani bankaların bilançolarında asıl tahribat yaratacak olan dövizde yaşanabilecek sert bir sıçrama. Ve HSBC bu konuda bir rapor yayınladı. Türk bankaları seçimden sonra dövizde yaşanacak sert bir sıçramadan ne derecede etkilenir? Ve diyor ki HSBC 29 liraya kadar Türk bankaları dayanır. Çünkü yeterli sermayeleri var ve sermayeleri dolar 29 liraya yükselse bile seçimden sonra bankaları korumaya yeter. Bu da bugünün iyi, iyimser haberi olsun.
Ve artık biraz Türkiye'den çıkalım. Her gün hafta içinde yaptığımız gibi altın ve gümüşe bakma vesilesiyle başka ülkelere gidelim. Çünkü ons altın ve ons gümüş özellikle Amerika'daki gelişmelerden etkileniyor. Ama bugün teknik bir geri çekilme var ons altında ve ons gümüşte. Geçen cuma yine Amerika'da FED Başkanı konuşmasıyla biliyorsunuz dip seviyelerden yükseldiler. Yani önce 2 hafta önce 2050 dolara kadar yükseldi altın. Sonra 1960 dolara kadar düştü geçen haftanın başında. Ama cuma günü 1980 dolara doğru yine bir hareket yaptı ons altın. Bunun sebebi FED Başkanı Jerome Powell'ın çok güvercin olarak algılanan konuşmasıydı. Cuma günü bir konuşma yaptı. Ve dedi ki Haziran ayında bir faiz arttırım büyük olasılıkla yapmayacağız. Çünkü banka kredileri çok sıkı. Dünkü videoda anlatmaya çalışmıştım. O zaten enflasyonu önümüzdeki dönemde bastıracak. Bizim ayrıca bir faiz arttırımı yapmamıza büyük olasılıkla gerek yok dedi Jerome Powell. Onun etkisiyle altın ve gümüş yükselmişti ama bugün yine haftanın ilk günü bir miktar düşüş var. Bu bir kar realizasyonu altında ve gümüşte. Şimdi bu hafta asıl altın ve gümüşte gözler Amerika'nın borçlanma tavanı görüşmelerinde olacak. Biliyorsunuz Cumhuriyetçi Parti ile Demokrat Parti Amerikan devletinin borçlanma tavanı konusunda anlaşmaya çalışıyor. 1 Haziran'da daha önce belirlenen tavanın süresi dolacak. 1 Haziran'a kadar anlaştılar, anlaşamadılar. Amerikan devletinin harcama yetkisi kalmayacak. Amerikan devletinin kısacası harcamaları duracak. Ve bu Amerikan devlet tahvillerini dahi olumsuz etkileyecek bir gelişme. Amerikan devlet tahvilleri eğer etkilenirse bundan dolar çok fena bir darbe alabilir. Ve doların darbe alması da tabii ki altın, gümüş ve euronun işine yarar. Nitekim Jonathan Pingle UBS bir İsviçre bankası, onun baş ekonomisti diyor ki borçlanma tavanı sorununun çözülememesi Amerika'da altın ve yene yarar. Diyeceksiniz ki yen nereden çıktı? Japon parası. Biliyorsunuz Japon parası kitaplarda bir güvenli liman olarak geçer. Yani güvenli limanlar işte altın, gümüş, dolar, İsviçre frankı ve Japon yenidir. Son yıllarda unuttuk Japon yeninin bu özelliğini. Ama Japon yeni de böyle risk iştahının azaldığı dönemlerde küresel sermayenin bir kısmının bir böyle sığınak olarak sığındığı enstrümanlardan biridir. Ve şimdi eğer borçlanma tavanı dolarda geri çekilmeye yol açarsa küresel sermayenin bir kısmının yene yöneleceğini Jonathan Pingle söylüyor. Borsa İstanbul bugün haftaya düşüşle. Aslında önce bir yükselişle başladı. Yaklaşık işte %1'e yakın bir yükseliş gördük ilk yarım saatte ama sonra düşüş döndü Borsa İstanbul'a. Banka hisselerinde geçen hafta yaşanan sert satışlar bugün de devam etti. İş Bankası ve iştirakleri bugün yine sert düştüler. Bunu Finnet 2000'den çıkardım. Günün BIST 100'de en fazla değer kaybeden hisse senetleri. En tepede Tofaş var. Koç Holding'in iştiraki otomotiv şirketi ama daha sonra çok sayıda banka hissesini görüyoruz. İşçi'de var, diğer büyük özel bankalar Garanti, Akbank, Yapı Kredi bugün en fazla düşen hisse senetleri arasındaydı. Sanayi endeksi ise orada bugün alımlar vardı ve günü sanayi tarafı hafif artıda kapatmayı başardı.
Ve günü %0.79'luk bir düşüşle kapattı BIST 100 endeksi 4466'dan 4450'de 200 günlük ağırlıklı ortalaması var. Bunun altında kalırsa önümüzdeki günlerde satışlar devam edebilir. 4500 ise psikolojik bir seviye. 4500'ün üzerinde tutunmayı başarırsa o bir miktar daha teknik bir harekete neden olabilir, vesile olabilir. Yani yukarıda 4600, 4700'e kadar teknik olarak yükseliş potansiyeli var. Tabi siyasetten, Cumhurbaşkanlığı hesaplarından çok derinden etkileniyor borsa. Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanlığı yarışında seçiminde Erdoğan desteklediğini açıklaması yine satışlara neden oldu Borsa İstanbul'da. Şimdi yarın Ümit Özdağ saat 11'de bir toplantısı var. Eğer muhalefeti desteklediğini açıklarsa, bu pek mümkün gözükmüyor ama yine de belli olmaz. Eğer böyle bir açıklama gelirse bunu alımlar için bazı yatırımcılar vesile yapabilir. Ama o bile çok güçlü alımlara Borsa İstanbul'da yarın neden olmaz. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Yarın aynı saatte 20.30'da yeniden görüşmek üzere.